Canlarım, hepinize selamlar. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Yine özel bireysel danışmanlık tadında bugün deste seç yok ama sonunda harfleri veriyor olacağım. Çünkü çok özel danışmanlık tadında böyle dedim ki sorularınızı soralım. Herkes özel danışmanlık alamayabilir. Bu arada bayrama kadar lütfen indirimli fiyatlardan yararlanın. Özel danışmanlık hattı sıfır beş yüz elli bir dokuz yüz otuz yedi otuz iki seksen WhatsApp iletişim hattından ulaşabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında da yine cep telefonu <coughs> numaram mevcut. Benimle ilk defa tanışıyorsan kanalıma abone olmak zorunda değilsin. Ama videomu beğenip enerjiden yararlanabilirsin diyorum. Çünkü en azından alma verme dengesini korumuş olursun. Evet, uzatmadan bu videoya bir etkileşim yapan <clears throat> ruhtaşımın aklındaki kişi onu nasıl görüyor? Evet, önce onun seni nasıl gördüğüne bakacağız. Sonra seninle ilgili nasıl bir hayaller içerisinde seni nasıl arzuluyor'a bakacağım. Tek tek bütün açılımları senin için yapıyor olacağım. Sonunda da harfi vereceğim dediğim gibi. Şimdi Joker kartı, kupa uşağı, güç, tılsım altılısı ve tılsım beşlisi olmak üzere kartlarımı seçtim. <clears throat> Şimdi burada Joker kartı. Bazılarınız için bu yeni bir ilişki olabilir, yeni bir flört olabilir. Bu kişi birazcık toy enerjilerde sanki. Biraz aranızda egosal çatışmalar olabilir. Alma verme dengesi konusunda bir takım sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Dengesizlik olabilir. Yani siz bu kişiye iki adım atıyorsunuzdur. Karşı taraf belki bir adım atıyor olabilir bazılarınızda. Böyle bir enerji gördüm. Hepiniz için uyacak diye bir şey yok. Burçları da hemen zaten söylüyor olacağım açılımda. Şu anda e, toprak grupları ve en çok da aslan burcu ön planda diyebilirim. Yani sabit burçlardan olabilir. Baskın bir karakteri var bu kişinin birazcık. Ben demeyi seven <clears throat> bir insan. Bizden ziyade ben teması bu, e, bu kişide ön planda biraz. Size karşı geçmişten haksızlık yapan bir şahıs da olabilir. Bakın aklınızdaki kişi. E, ve tekrardan bir başlangıç yap yapmış olabilirsiniz. Tekrardan bir araya gelmiş olabilirsiniz siz bu kişiyle. Peki şu anda seninle ilgili ne düşünüyor? Eğer şu anda bir iletişimsizseniz tekrardan başlangıç yapmayı düşünüyor. Ya da yakın bir geçmiş vakit yeni bir başlangıç yapmış olabilirsiniz. Ya da hayatınıza dediğim gibi yeni girmiş bir flört olabilir bu kişi. Birazcık e, toy bir enerjisi olsa dahi sizden hoşlanan bir insan. Sizi güçlü görüyor. E, yalnız birazcık bu ilişkinin dengeye gelmesi <clears throat> gerektiğini düşünüyor. Sizi üzmüş olabilir birazcık. Belki birbirinize kırıcı sözler söylemiş olabilirsiniz bazılarınız. Tılsım beşlisiyle beraber bu kişi <clears throat> birazcık iş ile aşk hayatını yönetmekte belki zorluk yaşıyor olabilir. Sizinle ilgili ise gerçekten iş konusunda ne kadar güçlü olduğunuz, kendi ayaklarınızın üstünde durabildiğinizi düşünüyor bu kişi. Evet, şimdi asıl tema olarak aklımdaki kişiye beni nasıl arzuluyorsun? Beni nasıl arzuluyorsun? Beni nasıl arzuluyorsun sevgili aklımdaki şahıs diyeceğim. Evet, beni nasıl arzuluyorsun? Şimdi burada beni nasıl arzuluyorsun dediğimde bu kişi öncelikle bazılarınızın özellikle bu ex partner olabilir veyahut da dediğim gibi bitmiş bir ilişki olabilir. Tekrardan bir şans verdiğiniz bir kişi olabilir. Sanki burada bir ee, bir şeyleri arkada bırakmak var canlarım. Şimdi bu kişi sizi nasıl arzuluyor? Öncelikle geçmişle ilgili bir yakınışı var bu kişinin. Ya geçmişte eğer ha, bu ilişki yeni ise halihazırda geçmişteki ilişkilerindeki keşke e, o ilişkileri yaşamasaydım, keşke sizinle daha önce <clears throat> sizi daha önce tanısaydım diyen bir insan bu kişi. Böyle birazcık pişmanlıkları var. Eğer yeni tanışmadıysanız da sizi kırmış, incitmiş olabilir. Sizinle ilgili bir takım pişmanlıkları var bu kişinin. Bu pişmanlıklarından ötürü de size nasıl adım atacağını bilemiyor sanki. Birazcık sizin yanınızda heyecanlanan bir insan. Birazcık e, içindeki çocuğu çıkartabilen bir insan. Peki sizi nasıl arzuluyor? Öncelikle siz çok fazla dominant olabilirsiniz. Sizin güçlü kararlarınız, kendi kararlarınızı cesurca hareket edip verebilmeniz bu kişide gerçekten böyle nasıl diyeyim bir sinyaller göndermiş. Yani sizinle ilgili çok fazla etkileniyor bu kişi. Yani sizin böyle dobra konuşmalarınız, pat pat bu kişinin yüzüne her şeyi vurup söylemeniz bu kişinin gerçekten çok hoşuna gitmiş bu durum. <clears throat> Birazcık da e, bazılarınız hayalperest olabilirsiniz. Yani böyle cıvıl cıvıl canlı hayaller kurabilirsiniz ve böyle hayallerinizi çok fazla dile getiriyor olabilirsiniz ve sizin hayallerinizi bu kişi çok sevmiş, çok beğenmiş. Peki sizi başka nasıl arzuluyor? Bedensel olarak, fiziksel olarak. Öncelikle yüzünüzün bir kısmınızın yüzü böyle küçük, naif yüzlü olabilirsiniz. Böyle kemikli, sivri ya da biraz tombik, elmacık kemikleri belirgin olabilir bazılarınızın. Yan profilinizi gerçekten çok beğeniyor. Belki bu kişi sizin yüzünüzle oynamayı, yanaklarınızla oynamayı seven bir insan olabilir. Bir de sanki siz böyle saçlarınızla devamlı oynamayı seviyorsunuz. Birazcık savruk, dalgalı, e, dağınık saçlarınız olabilir. Biraz dağınık toplamayı seviyor olabilirsiniz. Saçlar yine ön planda. Erkekler genel olarak saçları gerçekten çok beğeniyor. E, burada bayağı saç teması var. Çok nadir erkek kısa saçlı kadın çok <laughs> sever. Yani böyle erkek e, tarzı kesilen var ya. Hani geneli uzun seviyor ya da orta boy seviyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, burada adalet kartı ile birlikte yine bir haksızlık teması var. Ya ilahi sistem tarafından bu kişi kendine çok fazla ilişkilerde haksızlık etmiş. Ya siz çok fazla eski ilişkilerinizde haksızlığa uğradınız, bu kişiye bunları anlattınız, böyle düşünüyor. Veyahut da e, bu kişi dediğim gibi size karşı haksızlıklar yapmış, bazı şeylerle ilgili bir pişmanlıkları var. Sizin aranızda sanki tekrar eden bazı döngüler var.
Bu döngülerle ilgili bu kişi hem hayaller kuruyor hem sizi arzuluyor. Ee, ama birazcık da sanki endişesi var bu kişinin. Sizi kaybetmekten böyle bir korku içerisine düşmüş. Ve devam edelim. Peki sizinle ilgili arzulama konusunda peki bir atılım olur mu? Yani arzusu ne yönde diyecek olursak bir kere bu kişi sizsiz yapabileceğini ben şu an için düşünmüyorum. Yani bir altı ay daha ilişki devam eder. Yani burada yenilere söylüyorum, sesleniyorum. Siz bu kişiyle bir şeyler yaşamaya devam edersiniz. Birazcık gelgitli durumlar olabilir, bir on-off durumları olabilir ama aranızda ben bir bitiş görmüyorum. Halihazırda ilişkisi devam edenler için bu kişi zaten sizi arzuluyor ve sizinle ilgili bir takım pişmanlıklar içerisinde. Aynı zamanda bu kişi sizinle ilgili bir kadersel birliktelik yaşamak istiyor. O benim kaderimdeki kişi diyor sanki aklımızdaki kişiler biraz. Ve size aynı zamanda vücudunuz, duruşunuz, bakışınız, şekliniz dimdik duruyor olabilirsiniz bazılarınız. Gerçekten yürürken böyle dimdik, ee, hiçbir şeyi umursamadan yürüyor olabilirsiniz. Bu kişiyi gerçekten yürüyüşünüz çok etkilemiş. Aynı zamanda küçük eller var burada. Naif küçük eller görüyorum. Ellerinizi bu kişi çok arzuluyor, çekici buluyor. Ben birazcık araya farklı şeyler ekliyorum. Çünkü ne görüyorsam onları söylüyorum. Sadece konu arzulama değil. Ee, biliyorsunuz bunlar işin eğlence kısımları. Ne görüyorsam söylemeye çalışıyorum. Aynı zamanda giyim tarzınız. Böyle e, naif giyinmeyi seviyorsunuz. Çok gösterişli değil ama mesela bir şeyi abarttıysanız da alt tarafı mesela sade tutuyorsunuz. Ne bileyim, üstünüzü simli taşlı pullu giyindiniz. Altınıza düz renk bir şey giydiniz. Gibi gibi. Yani böyle bir şeyleri dengelemeyi seven birisiniz. Sanki aklınızdaki kişi böyle düşünüyor en azından. Aynı zamanda bu kişi sizinle ilgili yoğun hayaller içerisinde. Sizi gerçekten yoğun olarak düşlüyor. Peki aklındaki kişinin hayallerini nasıl süslüyorsun? Hayallerinin neresindesin? Evet, hayallerinin neresindesin sen bu aklındaki kişinin? Şimdi Asa Kraliçesi, İmparatoriçe, Kılıç Şövalyesi, Kupa Kraliçesi ve Kupa ikilisini verdi. Şimdi bazılarınız için şunu söyleyeceğim. Uymak zorunda değil. Bir kısmınız ex partner ilişkisi olabilir. Hayatında bu şahsın iki kişi olabilir. Özellikle e, ateş, su ve bazılarınızda yine bir toprak grubu serisi de olabilir. Ama şunu söylemek istiyorum. Eğer bu burçlardan biri değilsiniz siz, e, bu kişinin hayatında ya başka biri var, başka birini bırakıp ya size gelmiş ya yine ikili bir ilişki, evliyse bu kişi sizinle eşinin arasında böyle bir ikilem içerisinde ama size tekrardan gelecek, bu kişi adım atmak istiyor. Hayalleri sizden yana ama birazcık öfkeli, hem kendisine hem hayatındaki insana hem size karşı öfkeli olabilir.
Bir değişik konumuz ise şu. Bazılarınızın arasına anne figürü giriyor olabilir. Bir kadın figürünün engeli olabilir burada. Bu, bu kişiyi, bu şahsı e, bir kadın figürü dolduruyor olabilir. Sevgili eriller, aklınızdaki kişinin annesi belki ya da kız kardeşi, yakın arkadaşı bir kadın tarafından dolduruşa getirildiği için sizinle ilgili ikilemlerde olabilir. Sizinle ilgili bir takım e, öfke enerjisi içerisinde olabilir. Bakın bunu da söyleyeyim. Kolektif bir açılım. Uyunu alın, uymayanı serbest bırakın. Ama ben burada bir kadın figürü engeli görüyorum. Bakın siz bu kişinin hayallerinin neresindesiniz? Öncelikle siz nerede nasıl davranmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz ve bu kişinin çok hoşuna giden bir durum. Bir kere sizin e, sizinle ilgili hayallerinin en başında şu var. Bu kişi hani şey bir tabir vardır ya, hani işte yatakta şöyle, mutfakta <laughs> böyle diye bir tabir. Ee, çok açık konuşamıyorum. Her yaşta insan var. Bu kişi sizinle ilgili böyle düşünüyor. Yani yeri geldiğinde naz yapmayı, böyle cilveli konuşmayı bilen bir insansınız. Yeri geldiğinde dobra sertsiniz. Böyle feminen bir şekilde her şeyi pat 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 söylüyorsunuz. Ve bir bakıyorsunuz bazen de çok anaç ruhlu, şefkatli, duyarlı bir insansınız. Çok merhametlisiniz. Yani bu kişinin hayallerinde siz e, şekilden şekile girmişsiniz birazcık. Yani e, o diyor ki her e, kaba şekil uydurabilen bir insan. Yani o diyor benim daha önce hiç rastlamadığım güzellikte bir insan. En önemlisi diyor ki iç güzelliği çok güzel. Ben onunla ilgili hayallerimde netim ve eminim. Ama benim öfkem, benim kızgınlığım kendime. Bak benim öfkem, kızgınlığım kendime, geçmişimdeki şahıslara, geçmişimde hayatıma, aşk hayatıma soktuğum insanlara veyahut da dediğim gibi üçlü bir ilişki varsa burada e, ilk üçüncü şahısta karşı bir öfke durumu var. Ama bu kişi sizi seviyor mu? Evet, sizi seviyor. Sizinle ilgili bir başlangıç yapmak istiyor. Size gelmek istiyor. Size duygusunu sunmak istiyor. Ee, bu kişi belki duygularını size karşı gösterememiş olabilir bazılarınızınki ama artık yakın bir vadede, ikili bir zamanda göstereceğini söyleyebilirim. Peki bunun için sizin ne yapmanız gerekiyor? İmparatoriçe konumunda olup soğuk davranmanız gerekiyor. Yer yer sıcak soğuk davranmanız gerekiyor. Hemen bu kişiye pat diye açık kapı bırakmamanız gerekiyor. Ama ben burada açıkçası böyle bir karakter zaten görmedim. Bu kolektif enerjide şu an. Ee, daha çok dobra, ne istediğini bilen, özellikle dişiler için bunu söylüyorum. Ne istediğini bilen kadınların burada sanki. Ee, ve her şeyi pat pat söylüyor. Aman o incilmesin, onu kaybetmeyeyim, ay bunu söylemeyeyim, ay bunu yapmayayım deyip e, kendi enerjini, kendi kul hakkına giren bir kişi yok burada bakın. Buraya kadar uyumlanma, uyumlandıysanız bu video size göre ama uyumlanmadıysanız size göre değil. Ben burada çünkü kesinlikle pasif bir dişil enerjisi görmüyorum ya da pasif bir eril enerjisi görmüyorum. Herkes ne istediğinin farkında ve çok güzel söylüyor. Sadece karşı taraf korkularından ötürü. Burada normalde dişilerin yaptığı enerjiyi karşı, bu arada eriller de dinliyor ama uyanı alın dediğim gibi.
Karşı taraf yapmış. Yani sizi kaybetmek istemediği için <clears throat> bazı şeyleri söyleyememiş. Bu kişi ama dediğim gibi eğer arada bir üçüncü şahıs yoksa anne dolduruluşuna getiriliyor olabilir. Ya da bu kişiden hoşlanan bir kız olabilir bakın. Bu kişiden hoşlanan yakın bir kız arkadaşı olabilir ve bu kişi bu, bu kişiyi dolduruyor olabilir. Onu da bir söyleyeyim. Evet, hayallerinin neresindesin? Sizinle bir izdivaç yapmayı isteyen bir insan. Bazılarınızda bir evlilik teması da çıkmış. Devam edelim. Peki aklımdaki kişiyle bu kartları şöyle bir kaldıracağım. Desteme geri sokmayacağım. Çünkü farklı Oracle destelerimden de alacağım. Peki aklımdaki kişiyle en yakın vadede beni ne bekliyor? Ne yaşarım ben seninle? Aramda ne olur? Evet, aklımdaki kişiyle en yakın vadede ne yaşarım, ne olur? Tam özel danışmanlık tadında bakın. Ee, hepsine çıkıyor. Of, çok güzel kartlar çıktı. Bakalım, bakalım, bakalım. Tamam. Bu kule kartının hemen yanına bir kılıç ası çıkması beni sevindirdi. Hemen diğer Oracle destelerime yöneliyorum canlarım. Evet, aklındaki kişiyle en yakın vadede seni ne bekliyor? Bak, yeni başlangıçlıklar kartı var burada. Şimdi şurada şunu söylemek istiyorum. Konuşturma kartlarımı da çekeceğim zaten ama İmparator kartının hemen altına bir yeni başlangıç kartı çıkmış. Burada İmparator kartının yanında yeni başlangıç çıkması. Yeni bir başlangıç döngüsüne gireceksiniz. Halihazırda ilişki devam etsin etmesin ama dediğim gibi ben burada yeni başlayan flört enerjisi bazılarınız için aldım bu kolektifte. Sanki yeni ilişkiler var burada. Bebek ilişkiler var. Burada siz bu kişiyle yeni bir ilişki başlamış olabilirsiniz ya da ilişkiyi daha güzel hale getireceksiniz. Çünkü bu kişi imparator konumunda. Bakın demin imparatoriçe çıkmıştı. Eril artık diyor ki özellikle sevgili dişillere, e, benim artık dengeye gelmem gerekiyor. Burada bir dengesizlik var. Karşımda tam bir e, maskülen bir kadın var. Ne istediğini bilen bir insan var. E, benim de ne istediğini bilen bir eril olmam gerekiyor. Yani otoriteyi koymam gerekiyor. Bu ilişki için gerçekten yeni bir başlangıç yapmam gerekiyor. Bu ilişkiyi daha iyi bir hale götürmem gerekiyor ki ben onu kaybetmeyeyim diyecek. Burada aşıklar kartının hemen yanın altında ise bak ee, şey çıktı. Karanlık düşünceler çıktı. Bakın aşk hayatınızla ilgili geçmiş ilişkilerinizde getirdiğiniz ya da bilinçaltınızda getirdiğiniz bir takım korkular olabilir. O yüzden siz bu ilişkilerle ilgili devamlı birilerine gerçekten bağlanamıyor olabilirsiniz. Devamlı böyle gelgitli ilişkileri hayatınıza çekiyor olabilirsiniz. Birazcık evren ve sistem sana diyor ki biraz farkındalığına var. Birazcık e, bilinçaltı korkularla yüzleşme olabilir. Belki birbirinizde bir şeyleri aynalayacak olabilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız ilişkilerdeki travmaları birazcık birbirinize aynalayacak olabilirsiniz. Ya da bu ilişkiyle ilgili birazcık Negatif düşüncelere girebilirsiniz ama burada sistem diyor ki hayır. Çünkü sen bu enerjilere gir, girersen tıkanacaksın. Tıkanmış enerjiler kartı da zaten çıktı. Onu da söyleyeceğim ama burada aşıklar kartı ile birlikte ilişkinizi yakın vadede tutkuya yöneltmek var bakın. Tutku ile bilinç altındaki korkular arasında gidip gelebilirsiniz. O yüzden tutkunuzdan, arzularınızdan zevk alamayabilirsiniz. Burada ekstra bir dipnot söyleyeyim yani bunu. Lütfen burada dikkatli olun. Ama burada aşkın, tutkunun dinamiğinde yoğunlaşmak var ve kupa onlusu ile birlikte bu durumu süslemek var. Bakın burada kupa onlusunun hemen altında bir tıkanmış enerjiler var. Sanki bakın kupa onlusu kartında da her daim bir tarotun orijinalinde e, gökkuşağı vardır ama bu kişi gökkuşağını bırakmış. Bataklık içerisinde oturmuş, bataklığa doğru bakıyor. Arkasındaki güzelliklere bakmayan bir insan ki yukarıda da bir kupa onlusu çıkmış. O kadar güzel ki burada güvercinler e, yuvayı kurmuşlar. Ne güzel bebekler var. Gerçekten mutlu bir aile tablosu değil mi bu destede de bakıldığında? Şimdi sanki bazılarınızın ailesinde birilerini kaybetmiş olabilirsiniz ya da e, küçük yaşta anne babanız boşanmış olabilir ya da iliş, e, çevrenizde ilişkilerle ilgili bir takım olumsuzluklar görmüş olabilirsiniz. Sanki evliliğe dair bilinçaltınızda belki siz istiyor gibi görünüyorsunuz ama sanki korkularınız var. Karşı tarafın da böyle korkuları var. Kendi kendinizi ilişkilerde sabote ediyorsunuz bakın siz. Ben size bunu söyleyeyim. Sizin bu kişiyle çok güzel bir birlikteliğiniz olabilir. Çok güzel bir başlangıçlıklarınız var. Ee, güzele gitmek var, iyiye gitmek var. Zaten dediğim gibi burada yeni e, bir ilişki enerjileri çok fazla aldım. Lakin her şey güzel gidecek. Bakın dörtlü bir vade itibariyle ayın dördü, on dördü, yirmi dördü, dört hafta, dört ay içerisinde ilişkiyi bir düzene gitmek. Her şeyin güzel gitmesi var. Lakin sonra bir dananın kuyruğu ufaktan bir kopacak gibi ufak bir ayrılık, ufak bir kavga bırakma enerjisine gelebilirsiniz ama bu bırakma enerjisi sizin bilinçaltınızın bastırması bakın. Ben size onu söyleyeyim çünkü her şey o kadar pozitifken birden ortada bu negatiflik çıkmış. Burada da diyor ki sana eğer sen bu karanlık tıkanmış enerjilerden çıkmazsan, bırakmazsan eğer yıkıntıya uğramaman söz konusu dahi değil. Çünkü sen kendi kendini sabote ediyorsun. Belki devamlı bir kendinize böyle bir o beni aldatıyor mu? İşte bu ilişki bitecek mi? Acaba ölecek mi? Onu kayıp mı edeceğim? Gibi böyle bir takım sanki bazılarınızda e, korkular oluşmuş olabilir. Korkular olabilir ya da o da beni terk edecek gibi düşünceler olabilir. Lütfen sistem sana bunları bırak dedi. Ufak bir ayrılık, ufak bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu tartışmanın dahi çok kısa süreceğini, tekrardan bir araya geleceğinizi söyleyebilirim. Kılıç ası uzlaşma kartıdır ki aynı zamanda o statüko kartı, yani statü mantığını akıllıca kullanmak. Belki çıkmaz bir dar sokaktan geçiyorsun ama bunun bu yolun sonu diyor ki güneşli, ferahlık, kumsal sahile çıkıyor dedi. Hak ettiğin ilişkideki mevkiye ulaşacaksın. Hak ettiğin değere ulaşacaksın. Bakın üçüncü şahıs enerjisi ise E, bu kişiye siz tavrınızı koyacaksınız. Ortadaki şahsı ya kaldır ya beni sil diyecek olabilirsiniz. Bakın burada. Mantığınıza kullanacaksınız. Duygu ile mantığın arasında bir denge kurmak var. Ne istediğini bilmek var. Ve ilişkiyi daha güzel bir hale götürmek var. Aldım, kabul ettim deyin. Benim ilişkim yeni başlangıçlar için uyumlu. Ben en iyisini hak ediyorum diyebilirsiniz. Sevdiğim, değer verdiğim ruh eşimle beraberim diyebilirsiniz. Sevgiyi hak ediyorum diyebilirsiniz. Canlarım, burada çok güzel bir şekilde sevgiye kapılmak, sevgide yoğunlaşmak var. Ama diyor ki mantığını kullan, yoksa korkular, ani duygu değişimleriyle birlikte kaybedebilirsin diyor sistem sana sevgili ruhtaşım. Evet, şimdi her daim şu sıra çektiğim çok güzel olan buradan bir mesaj almak istiyorum. Peki aklımdaki kişi bana neyi öğretmek için hayatıma girdi? Yani bu ilişkinin spiritüel anlamda bana getirisini, yani ne öğretmek için biz birbirimizin hayatına geldik? Üç tane kart çekmek istiyorum buradan. Şimdi burada e, cennetin yeryüzünde yaratmak gerçekleşiyor. Yıldız tohumu sizi heyecanlandırıp canlandıran ne dedi? Ve dedi ki sıçrama kartı ile beraber siz önden gidin, evren sizi yakalar dedi. Şimdi burada cenneti yeryüzünde yaratmak gerçekleşiyor. Eğer sen deminki gibi tıkanmış enerjilerle beraber yaşamaya devam edersen yeryüzünde cehennemini yaratacaksın. Ama sen ilişkinin güzelliğine, sevgiyi hak etme enerjisine kapıldığında, bunu kendine inandırıp gösterdiğinde karşı taraf da zaten bu enerjiye inanacak ve bu ilişkiye birbiriniz inanıp devam edeceksiniz bakın. Şu anda dedi ki tezahür ettiğin şeyler gerçekleşiyor ve bu birbirinizin hayatına gelmenizin nedeni ise birbirinizin arzularını, duygularını ve neyi hak edip neyi hak etmediğinizi öğrenmek. Evren diyor ki sen önden git, zaten ben senin peşindeyim. Aslında önden gittiğim de yok, ben her daim seninleyim diyor. Birazcık sıçramaya, birazcık özgüveninizi arttırmaya ve gerçekten e, insanlara nasıl bir tavır sergilemeniz gerektiğini öğrenmeniz için bu kişiyle tanışmış, karşılaşmış olabilirsiniz. Ve bu ilişkide size duygusal açıdan e, tutkunuzu, arzunuzu, duygularınızı heyecanlandıracak şey ne? Bunu fark etmeniz için siz bir araya gelmiş olabilirsiniz yıldız tohumları kartıyla birlikte ve diyor ki geçmiş yaşamlarda da sen bunları deneyimledin, tecrübelisin. Artık e, şu sınavı ver diyor sana sistem sevgili ruhtaşım. Böyle çok güzel pozitif kartlar çıktı. Evet, hemen sondan bir önceki adım ise konuşturma kartları.
Aklımdaki kişi tam şu anda karşımda olsaydın bana neleri itiraf etmek isterdin? Aklımdaki kişi tam şu anda karşımda olsaydın bana neleri itiraf etmek isterdin? Evet. Diyor ki seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim dedi. Seni özlüyorum dedi. Burada bir özlemek enerjisi var. Ve dedi ki beklentilerini yerine getirebilir miyim bilemiyorum dedi. Bakın sanki burada tıkanmış bir aklındaki kişi var. Son iki kart daha çekmek istedim. Seni aldatmıyorum, aldatmadım dedi. Bazılarınızda dediğim gibi bakın bir şüpheler var sanki, bir takım korkular var. Son kart. Sana gelmeyi çok düşündüm dedi. Bakın burada bir iletişimsizlik varsa da bu kişi gerçekten gelecek. Çünkü düşünmüş. Düşüncelerinde yoğun olarak siz varsınız bu kişiyle. Son olarak da aklındaki kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir onlara bakmak istiyorum. sekiz adet çekeceğim. Evet. Aklımdaki kişinin adında soyadında hangi harfler olabilir? <coughs> Evet. Ercüment'in E'si. İki tane harf geldi elime. İbrahim'in İ'si. Murat'ın M'si. Yumuşak G. Şu sıra çok çıkıyor kolektifte. Poyraz'ın P'si. Irmak'ın I'sı. Altı adet oldu. Son iki harfimiz. Ayşe'nin A'sı. Ve son harf Ceyhun'un C'si. E, I, M, yumuşak G, P, I, A, C harfleri aklındaki kişinin adında ya da soyadında olabilir, olmayabilir. Evet, bu arada Koç burcu ve İkizler burcu da burada ön planda, onları söylemeyi unuttum. E, Aşıklar ve İmparator kartı ile birlikte ve Akrep enerjisi de var. Onu da söyleyeyim burç olarak. Ee, başka hangi burçlar çıkmıştı? Toprak grubu dedik ve yoğun olarak da Aslan burcu var demiştik. Evet, sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videonun konusu ne olsun? Videonun altında yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.